Merhaba sevgili Başak Burcu, yükselen Başaklar, Ay Burcu Başak olan arkadaşlar. Kavuştuklarımıza selam, kavuşturana şükürler olsun. Ben Piraye. Umarım herkes iyidir, iyi olmanızı diliyorum. Haftalık burç yorumlarında beraberiz. Sevgili Başak Burcu, bu hafta seni bekleyen etkiler nelerdir? Senin için saf temiz bir aracı olmaya niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Sıfırıncı noktada kalarak en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ediyorum. Bu hafta Başak Burcu'nun etkileri nelerdir? Bu haftanın etkileri nelerdir Başak Burcu için? En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun. Sevgili Başak Burcu, bu video senin için, sen ne zaman diler de izlersen o zaman için geçerli olacak. Kolektif için geçerli bir videodur. Daha özel konular, sorular için Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Parmak izi kadar özel yorumlarınızı keyifle dinleyebilirsiniz. Ayrıca benden manevi danışmanlık randevularını da oluşturabilirsiniz. Sevgili Başak Burcu, bu haftaya düşünerek başlayacak olabilirsiniz. Düşünmeniz gereken durumlar söz konusu sizin için. Titiz davranmanız gereken, ince eleyip sık dokumanız gereken durumlar söz konusu. Olması gerekenle olmaması gereken üzerine muhakeme yaptığınız bir hafta. Ve sevgili Başaklar, yanılsama içerisinde olabilirsiniz. Ne ile alakalı bu yanılsamalar? Finansal konularla alakalı, gelirlerinizle, giderlerinizle alakalı bir yanılsama içerisinde olabilirsiniz. Bazı gerçeklerin sudaki yansıması gibi sizde bir yanılsama, bir zannetme durumu söz konusu. Finansal konularınızla ilgili olanı olduğu gibi görememe durumu söz konusu olabilir. Dikkat edin, uyarılıyorsunuz sevgili Başaklar. Yakın çevrenizle alakalı, kardeşlerinizle alakalı iletişim konusunda içe dönüş yaşayabilirsiniz. Kendi halinize kalmak isteyecek olabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumu kendi içinizde değerlendirmeye tabi tutmak isteyecek olabilirsiniz iletişimle ilgili. Ve aile ve ev konuları, köklerinizle alakalı da istekli, güçlü istek hissettiğiniz, çünkü ihtiras geldi, istekle davrandığınız, çok istediğiniz durumlar söz konusu. Özellikle bazı temel atmalar, bazı girişimde bulunmalar, başlangıçta bulunmalar söz konusu bu hafta için. Buna karşı büyük bir istek duyduğunuz durumları yaşayabilirsiniz. Nazikçe uyarıldım olabilir kelimesini çok fazla kullanmışım.
Uyarınız için teşekkür ederim. Kullanmamaya gayret göstereceğim. Olabilirse de olabilir artık. Yapacak başka bir şey yok. Evet sevgili Başak Burcu, aşk ve romantizm konularıyla alakalı bir büyüme gerçekleşebilir. Olgunca tavırlar sergilenecek gene olabilir değil mi? Olgunca tavırlar sergilenmesi sonucunda ilişkide bir büyüme, aşkta bir büyüme söz konusu sizin için. Ayrıca çalışma hayatınız ya da rutininizle ilgili sıradan bir haftayı deneyimleyecek olmanız söz konusu. İkili ilişkilerinizde, ortaklıklarınızda bir vazgeçiş yine bu hafta için söz konusu. Ortak finansal menfaatleriniz varsa, ortak menfaat elde ettiğiniz herhangi bir konu varsa, paylaştığınız bir takım kaynaklar varsa buradan ödün vermeniz de söz konusu bu hafta için sizlere. Ve uzak yolculuklar düşünüyorsanız eğer, uzak yolculuklar gerçekleştirebilme olasılığınız yine bu hafta için kartlar olabileceği yönünde bilgi veriyor. O şekilde okuyabiliyorum bunu. Kariyer ve hedeflerinizde, statünüzde, başarınızda yüzleşmeniz gereken bazı durumlar söz konusu olabilir. Karşı karşıya geldiğiniz durumlar söz konusu. Payınıza düşeni alacak, payına düşeni de verecek olabilirsiniz. Özellikle hedefleriniz ve statünüzle alakalı. Arkadaşlarınız arasında merak ettikleriniz olabilir. Bir topluluğu merak edip dahil olmak isteyecek olabilirsiniz. Merak ettiğiniz konulara oralarda cevap bulacağınızı düşündüğünüz bir hafta sizin için. Gene maneviyat konusunda özellikle sizden gizlenen ya da gizli olduğunu düşündüğünüz, kolektifin bir kısmı içinse gizlemeyi düşündüğünüz, gizlemek için uğraştığınız konu her neyse burada bir direnç göstermeniz bu hafta için söz konusu olabilir sevgili Başaklar. Evet, alevleri bir kenara alalım ve klasik tarot destemizde devam edelim. Başak Burcu'nu eğitimde, kariyerde, iş fırsatları olarak bu hafta neler bekliyor? Bakalım bakalım. Kariyerinizle alakalı yeni bir oluşum, yeni bir başlangıç yapmak isteyecek olabilirsiniz.
Bir tamamlanma istiyorsunuz çünkü kariyerinizde olsun, eğitiminizde olsun bir şeyleri nihayetlendirmek, bunda kendinizi etkili ve yetkin gördüğünüz durumlar söz konusu. Artık bir statüyse o statüyü elde etmek isteyeceğiniz durumlar söz konusu. Yer değişikliği ise yer değişikliği gerçekleşebilir bu hafta için. Beklediğiniz hukuki konular varsa olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Kariyerinizi etkileyecek olumlu sonuçlar alabilirsiniz. Korkularınız, bilinmezlikler, endişe ettiğiniz ya da sizin herhangi bir şekilde vakıf olamayacağınız ya da dahlinizin olmayacağı merak uyandıran konularla alakalı merakınızın giderildiği bir hafta olması söz konusu. Yeni başlangıçlar, ama bu yeni başlangıçlara kendi tecrübelerinizin ışığında, kendi tecrübelerinizin kılavuzluğunda bu yeni başlangıçlara, yeni bir takım ticari faaliyetlere başlayabilirsiniz. Bir koyup iki aldığınız, iki koyup üç aldığınız, çoğalttığınız zor olabilir ama başarılı olduğunuz bir süreç söz konusu sizin için. Yer değişikliği aynı zamanda bir tamamlanma yaşamanız, bir oluşumu nihayetlendirmeniz de söz konusu. Ve ilişkisi olan sevgili Başaklar. İlişkide fazla tutucu davranılan konularla alakalı fazlaca agresif davranılmış ya da davranılacak durumlar söz konusu bu hafta için. Evet, şanslı bir hafta. Bu şansı ne şekilde kullanacaksınız ilişki için? Bu şansı nereye evrilteceksiniz? Bu tamamen sizin kendi kontrolünüzü sağlamakla alakalı olabilir. Hızlı gelişmeler yaşadığınız için hızlı da yorulmuş olabilirsiniz ilişki içerisinde. Bu yüzden de biraz aksiyon almakta pek de hevesli görünmeyebilirsiniz. Partnerlerden birisi kendisini fazlaca ilişkide kapalı tutum sergileyebilir, kapalı olduğu durumlar sergileyebilir ilişki içerisinde ya da kalıpları vardır. Bu kalıpları aşmak istemiyor ya da sınırlarını çiğnetmek istemiyor olabilir. Bu yüzden de karşı tarafa bir öfke hasıl olabilir, öfkeli davranışlar, tutumlar sergilenebilir. Belki de kolektifin bir kısmı için tabu olan bazı konularda cesaret gösterilmesi gerekecek bazı durumlar, aksiyon alınması gerekecek, işte motivasyonu yükseltmek gerekecek. Böyle durumları deneyimleyebilirsiniz. Yeni bir süreç başlatmak isteyecek olabilir partnerler ilişki içerisinde. Peki partnerler birbirine ne söylemek ister bu süreçle ilgili, bu hızlı ya da öfkeli süreçle ilgili?
Bir şey mi dedin, duymuyorum seni dedi dişil enerji. Seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum dedi. Peki eril enerji ne diyecek bu ilişkide dişile? Galiba sana aşık oluyorum. Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım. Evet, bir cesaret gösterme, bir girişimde bulunma, önemli adımlar atma söz konusu olabilir. Bir krizi fırsata çevirmeniz gerekecek durumlar söz konusu. Çünkü şanslı zamanlama aslında. Bu şansı kullanmanız çiftler açısından önemli olabilir. Peki devam edelim. İlişkisi olmayan sevgili Başak Burcu. Bazı fırsatlar söz konusu. Kaçırılan fırsatlar olduğu gibi bu kaçırılan fırsatlara üzülecek olmanız söz konusu. Bu hafta için fırsatı kaçırdığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bir takım çabalara girmek isteyecek olabilirsiniz. Ay, gene çok konuştum, çok söyledim olabilir. Yani zamanınızı ayırmak, bir çabada bulunmak yeniden isteyebilirsiniz. Çünkü bu size sunulan teklif, fırsat, bunu kaçırmış olmak sizi üzüyor. Bunun için de bir takım çabalarda bulunduğunuzu, bulunabileceğinizi kartlar söylüyor. Bir çaba gerekiyor sizin tarafından. Bir çaba. Ne için göstereceksiniz bu çabayı? Kaçırmış olduğunuz fırsat için gösterecek olabilirsiniz. Tabii bu fırsat sizin için iyi anlamda mı olacak yoksa sizi daha da mı üzecek? Bu genişletilmesi gereken bir okuma. Bu yüzden de özel danışmanlık alabilirsiniz. Bu kısım size uyuyorsa, şayet kaçırdığınız bir fırsat var ve bunu yeniden canlandırmak, bunun için bir şeyler yapmak istiyorsanız, vah tüh dediğiniz bir fırsat söz konusuysa burada özel bir danışmanlık almanız sizin için iyi olabilir. Peki platonik ilişki içerisindeki sevgili Başaklar için bakalım kartlar neler söyleyecek? Platonik hikaye için. <clears throat> Bu platonik hikayede alma verme dengesini sağlamanız sizin için önemli olabilir. Kendinizi iyi hissetmek açısından alma verme dengesine dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hafta en azından böyle. Yoksa bir yol ayrımı söz konusu, zihinde bir uzaklaşma söz konusu. Eğer dikkatini çektiyseniz bu kişinin kendinizi belli ettiyseniz bunun için de harekete geçmeniz sizin için iyi olabilir. Bazı şeyleri değiştirmeniz, bazı kalıpları yıkmanız gerekecek eğer bu kişiyle bir iletişim kurmayı düşünüyorsanız. Bazı olmazlarınızı, yasaklarınızı, kurallarınızı, kalıplarınızı değiştirmeniz sizin için önemli olabilir. Aksi takdirde bu kalıplara takılan bir ve hayalde kalan bir platonik ilişki olarak yaşamaya devam edersiniz bu ilişkiyi. Bakalım alevlerin tavsiyesi nedir? Alevler kontrol dedi. Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altında tutulması. Evet, bilinmeyen konularla alakalı bir endişe yaşamak yerine bildiğinizle hareket ederek kontrollü bir hareketle bu durumu kendi lehinize çevirebilirsiniz ya da ilgilendiğiniz kişiye kendinizi belli edebilirsiniz kontrollü bir şekilde tabii ki. Cevabını merak ettiğin sorular varsa yorumlara yazarsan Shorts videolarında aradığın cevabı bulabilirsin sevgili Başaklar. Beğenileriniz, yorumlara düşüncelerinizi de yazmanız, abone olmanız ve bildirimleri açmanız benim için çok kıymetli. Birlikte büyüyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Başka okumalarda görüşmek üzere Başaklar.